Hafif olacak, kolay olacak, pratik olacak, lezzetli olacak. En önemlisi meyveli olacak, meyveli. Evet, meyveli baklava yapıyoruz sizlere. Elmalı baklavamız için şu an listemiz ekranlara geldi. Efendim neler kullanacağız? Bir paket hazır baklava yufkamız var. iki yüz elli gram tereyağımız var. üç adet elma, bir çay kaşığı tarçın, dört yemek kaşığı toz şeker, bir de tabii ki şerbeti var. Şerbeti içinde üç su bardağı toz şeker, üç su bardağı su, bir dilim taze limon. Evet, elmalı baklava için bunların elimizin altında olması yeterli efendim.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle hemen ne yapalım? Tenceremizi ocağa koyalım. Tenceremizi ocağa koyduktan sonra yavaş yavaş şöyle tenceremiz ısınsın. Tenceremiz ısınırken biz de ne yapıyoruz? Şöyle isteyen tereyağı kullanabilir veyahut da isteyen margarin de kullanabilir. Hemen yağımızı şöyle tenceremize koyuyoruz. Yağımızı tencereye koyduktan sonra o yavaş yavaş şöyle tenceremizde erimesi gerekiyor sevgili izleyicilerimiz. O yavaş yavaş erirken biz de ne yapıyoruz? Tekrardan şöyle bir tane tavamızı alıyoruz ve margarinimizin diğer kalan kısmını da aynı şekilde içine koyuyoruz. Şöyle tekrardan ocağımıza koyuyoruz. Onu ocağa koyduktan sonra şöyle ocağımızın altını açalım. Yavaş yavaş yağımız erisin. Şimdi yağımız yavaş yavaş erirken ben de şöyle sevgilicilerimiz eldivenlerimi giyeyim ve ondan sonra neler yapmamız gerektiğini size şöyle anlatacağım. üç adet biz elma demiştik sevgilicilerimiz. üç adet elma kullanacağız. Geç biz biraz fazla getirdik. üç adet elmamızı şimdi ne yaptık? Yağımızı ocağa koyduk. Elmaları güzelce bir şekilde rendeleyeceğiz. Elmalarımızı rendeledikten sonra hemen tavamızda onları iyice bir kavurmamız gerekiyor. Elmalarımızı kavurduktan sonra üzerine toz şeker koyacağız sevgilicilerimiz. Ve ondan sonra tepsimizin altını güzelce bir şekilde yağlayacağız. Ondan sonra yufkalarımızı, baklavalık yufkalarımızı altına sereceğiz. Ve serdikten sonra hemen ne yapacağız? Bu sefer ortaya gelene kadar güzelce bir şekilde dizdikten sonra ortasına hemen hazırlamış olduğumuz elmalarımızı ortasına ilave edeceğiz. Elmalarımızı ortasına ilave ettikten sonra hemen ne yapacağız? Tekrar üzerini, üzerini kapatacak şekilde hemen yufkalarımıza kapatıyoruz. En son katımızda koyduktan sonra üzerine onu güzelce bir şekilde dilimleyelim ve ondan sonra tereyağımızı döküyoruz. Ve tereyağımızı döktükten sonra fırınımıza doğru gönderiyoruz. Fırınımıza <clears throat> bir yarım saat piştikten sonra hemen alıp servis yapabiliriz. Şöyle ben Şöyle bir tepsimizi alayım sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi. Evet. <clears throat> Pardon. Şöyle tepsimizi aldıktan sonra şimdi hemen yemeğimizi nasıl, tatlımızı nasıl yapmamız gerektiğini size tekrardan anlatayım sevgili izleyicilerimiz. Şimdi yavaş yavaş yağımız tenceremizden ısınırken biz de ne yapıyoruz? Şöyle elmamızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi elmalarımızı hemen ortadan ikiye bölüyoruz. Elmalarımızı ortadan ikiye böldükten sonra hemen şöyle çekirdeklerini bir alalım. Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz, bütün elmalarımızı aynı şekilde içini almamız gerekiyor. Ondan sonra içini aldıktan sonra yağımızla bunları iyice bir kavurmamız gerekecek sevgili izleyicilerimiz. Hemen kavurduktan sonra da ne yapacağız bu sefer? Önce yufkalarımızı dizeceğiz. Altın tepsinin altını yağladıktan sonra ve ondan sonra elmalarımızı içine dökeceğiz. İçine ilave ettikten sonra tekrar üzerini kapatacağız. Ve üzerini kapattıktan sonra da hemen üzerine yağımızı dökeceğiz. Ve ondan sonra dilimler haline böldükten sonra hemen fırınımıza gönderebiliriz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle hemen ne yapayım? Elmamı hazırladık sevgili izleyicilerim, şöyle. Gördüğünüz gibi çekirdeklerinden arındırıyoruz. Kabuğunu soymayacağız. Kabuğunu soymaya gerek yok. Güzelce bir şekilde zaten yıkadıktan sonra şöyle. Ve ondan sonra rendemizde hemen rendeliyoruz. Yavaş yavaş yağımız da eridi. O erirken biz de şöyle görüyorsunuz sevgili izleyiciler, şöyle elmamızı hemen rendeleyelim. Biz üç tane dedik. Dileyen daha fazla da kullanabilir. Dileyen e, artık o ailenin karabalık olursa daha fazla da kullanabilirse size kalmış bir şey. Ama isteyen üç adet de kullanabilir. Evet, şöyle devam ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle yağımızı hafiften yanmayacak şekilde eriteceğiz. Ondan sonra altını kapatabiliriz. Evet. Şöyle görüyorsunuz elmamızı güzelce bir şekilde hemen rendeleyip yağa koymamız lazım ki sevgili izleyicilerimiz elmamızın kararmaması gerekiyor. Şöyle hemen hızlı bir şekilde rendeleyelim. Kararmasın elmamız. Bu benim yaptığım hemen hemen sekiz kişilik bir aile yetecektir sevgili izleyicilerimiz. Siz eğer dört kişilik bir aileseniz bunun bazı kullandığım malzemelerin yarısını kullanabilirsiniz. Ama fazla da yaparsanız bir sıkıntı olmaz. Şöyle. Evet. Şöyle elmamızı hemen rendeledik. Elmamızı rendeledikten sonra şöyle yağımızın altını kapatalım. Yağımız çok fazla yanmasın. Hemen elmamızı yağla beraber şöyle kavurmamız gerekiyor. Evet.
üç adet elmamızı tenceremize koyuyoruz. Onları tereyağımız da olabilir veyahut da normal margarinimiz de olabilir. Onları güzelce bir şekilde bir kavurmamız gerekiyor. Şimdi Ayşegül Hanım yavaş yavaş onu kavururken sevgili izleyicilerimiz ben de diğer işlemlere geçeceğim. Şöyle diğer işlemimiz için neler yapmamız gerekiyor? Hemen şöyle tepsimizi alalım. Gördüğünüz gibi tepsimizi aldıktan sonra tekrardan şöyle yağımızı alacağız. Evet. Şöyle yağımızı aldıktan sonra hemen tepsimizin altını şöyle yağımızla beraber güzelce bir şekilde yağlıyoruz. Evet. Şöyle görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Çok aşırı olmayacak şekilde hemen yağımızı oda sıcaklığında güzelce bir şekilde erittikten sonra hemen ne yapıyoruz? Şöyle koyalım. Güzelce bir şekilde şöyle yağladıktan sonra hemen şöyle tepsimize görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Altını yağladık ve ondan sonra şöyle baklavalık yufkalarımızı alacağız şimdi. Evet, şöyle ortalığı açalım. Evet. Şimdi baklavalık yufkalarımızı görüyorsunuz. Şöyle güzelce bir şekilde hemen açalım. Ve ondan sonra bunları tepsimize dizmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Artık siz tepsiniz büyüklüğü siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Şöyle onu ince şöyle hemen alıp tepsimize koyalım. Evet, şöyle.
Evet Fehmi Hanım, ben bakın size sesleniyorum. Hep bize diyorsunuz ki bizlere kolay baklava yapın. Kolay baklavayı nasıl hazırlayacağız evlerimizde? Bugün komple mutfakta bakın hem sizin için hem de baklava sevenler için, tatlı sevenler için kolay, pratik baklava hazırlıyoruz. Buradan da Fehmi Hanım'a sevgiler, selamlar gönderiyorum. Aklıma o geldi bakın. Şu an bizleri izliyordur eminim.
Evet. Şöyle görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz, hemen yağladıktan sonra yavaş yavaş şöyle baklavamızı dizmeye başladık yufkalarımızı. Ve Ayşegül Hanım şimdi elmamızı sevgili izleyicilerimiz yavaş yavaş kavururken elmamız farklı bir noktaya doğru giderken bir hafiften pişerken ne yapıyoruz? Hemen içine dört yemek kaşığı kadar da toz şekerimizi ilave etmemiz gerekiyor. Şimdi Ayşegül Hanım hemen şekerimizle beraber yavaş yavaş kavuracak ve ondan sonra çok hafif biraz da bir tatlı kaşığı kadar da tarçınımızı içine ilave ediyoruz. Tarçınla beraber yavaş yavaş elmamız kavurmaya devam etsin sevgili izleyicilerimiz. Biz de şöyle,
Tabii şeker girince hemen zaten elma iyice ne yapıyor? Sünüyor efendim. Hemen kendini bıraktı iyice.
evet,
Şu an yavaş yavaş elmamız hazırlanıyor. Tabii ki elma tatlısı yapınca tarçından da vazgeçemiyoruz nedense. Hep alışkanlık olmuş, öyle değil mi?
evet çok yakıştığı için damağımız,
Evet, damağımız hemen böyle o, e, alışmışız artık, böyle arıyoruz muhakkak. Elmalı bir şeyler yiyince içinde de tarçın olsun. Şimdi elmalı baklavamızın içerisinde yine tarçın kullanıyoruz tabii ki.
evet şöyle,
Çok güzel olacak sevgili izleyenlerimiz, harika olacak.
Biz de yavaş yavaş sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi hemen şöyle yufkalarımızı dizmeye devam ediyoruz. Ve şöyle belli bir nokta dizdikten sonra şimdi biraz daha dizmeye devam edeceğiz. Yağımızdan alıyoruz. Şöyle çok hafif şöyle yağımızda yağlıyoruz. Ve onu yağladıktan sonra şöyle ben fırçamızı alalım.
Evet, kaç kat dizmemiz lazım?
Bir paket e, yufkanın hepsini kullanıyoruz. Onu ikiye bölüyoruz.
Evet.
Onu ikiye böldüğümüz zaman ne yapacağız? Onu kendimiz de hemen ayırabiliriz. Yarısını altına, yarısını da üstüne gelecek şekilde dizmemiz lazım.
Üstüne. Diz. Tamam.
Şöyle.
Peki yağları sadece bir katına mı usta süreceğiz yoksa ara ara süreceğiz?
Yok. E, yağları ara ara sürmemiz gerekiyor. Şöyle birbirini tutsun diye.
Tamam.
Evet, şöyle.
Tabii şimdi baklavanın biraz kalorisi yüksek oluyor ama hakikaten de vazgeçemiyoruz yemekten.
Evet.
Alışmışız çünkü Türk, e, biliyorsunuz Türk kültürünün çok çok önemli bir e, tatlısı bu özellikle. Efendim Yunanistanlar her ne kadar sahip çıksalar da kesinlikle biz onlara vermiyoruz. Baklava bizimdir. Onlar bizden gördüler, çaldılar, yiyorlar ve kendilerine mal etmek istiyorlar ama değil efendim. Baklava Türk milletinin, Türkiye'nin.
Evet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi hemen yarısını altına dizdik ve ondan sonra şimdi Ayşegül Hanım elmalarımızı pişirdi.
Evet.
Elmalarımız da hazır ve elmalarımızı şöyle bir alalım.
Çok güzel kokuyor.
Gördüğünüz gibi hemen ne yapıyoruz? Şöyle yufkalarımızın üzerine boşaltıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Elmamızı da boşalttıktan sonra hemen ne yapacağız? Şöyle güzelce bir şekilde her tarafına gelecek şekilde eşit bir şekilde dağıtmamız gerekiyor sevgili izleyicilerimiz. Elmamız ne vardı elmamızın içinde? Sadece tereyağı veyahut da normal margarinle eritiyoruz, kavuruyoruz ve ondan sonra içine şeker, dört yemek kaşığı kadar şekerinizi ilave ediyorsunuz ve şekerinizi ilave ettikten sonra hemen biliyorsunuz elmanın vazgeçilmezi nedir sevgili izleyicilerimiz? Tarçınımız ve tarçını da içine ilave ettikten sonra güzelce bir şekilde bir iki üç dakika daha kavurun ve ondan sonra hemen ne yapıyorsunuz? Baklavalarınızı ortasına gelecek şekilde döküyorsunuz ve kaşıkla beraber düzelttikten sonra ondan sonra üstünü e, ben tekrardan devam edeceğim. Ayşegül Hanım şimdi bir telefonumuz varmış. Bir alo desin, ben de devam edeceğim şöyle baklavamızı yapmaya.
Alo.
Alo, iyi akşamlar abla.
İyi akşamlar Serkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın ablam.
Elma, e, Almanya'dan. Ben de şey Elmanlar gibi konuşacağım. Almanya'dan mı arıyorsunuz bizleri? Doğru okuyorum değil mi? Almanya.
Almanya Hamburg'dan arıyorum abla.
Evet. Hoş geldiniz. Tekrar tekrar yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet.
Ee, çok çok teşekkür ediyoruz.
Her
Serkan Bey, Almanya'ya da sevgiler gönderiyoruz sizin
sağ,
Evet.
aracılığınızla.
Sağ olasın ablam. Herkese iyi akşamlar.
Allah razı
Ama
Hayırlı akşamlar,
olsun.
saygılar.
Allah razı olsun.
Size de sevgiler ablam. İyi akşamlar.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Sağ olasın. Evet, biz de buradan bütün gurbette olanlara sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet, Rabbim inşallah herkese, herkese, herkese doğru söylüyorsun.
Allah-u Teala onların yardımcısı olsun. Hakikaten gurbetlik çok zor ama yapacak bir şey yok. Ee, evet, hasreten gitsin, evet.
Rabbim hasretlerini bitirsin diyelim, ne diyelim artık.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi biz de baklavamızı yapmaya devam ediyoruz. Artık son aşamaya geldi. Gördüğünüz gibi hemen baklavalık yufkalarımızı güzelce bir şekilde tepsimize dizdik. Hemen şöyle görüyorsunuz yağımızı en üst katına da şöyle bir sürüyoruz. Şöyle sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi hemen yağımızı sürdükten sonra hemen ne yapıyoruz? Şöyle iki tane daha ayırmıştık. Onları da alıyoruz. Onları şöyle hafif kenarına da katladıktan sonra gördüğünüz gibi tepsimize şöyle diziyoruz. Onu dizdikten sonra çok hafif şöyle elimizle toparlıyoruz ve ondan sonra düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz hemen baklavamız, elmalı e, baklavamız şu anda hazırlandı. Ondan sonra tepsimize dizdik. Bunları tepsimize dizdikten sonra hemen ne yapıyoruz? Bunları güzelce bir şekilde şöyle kesmemiz gerekiyor. Evet, şöyle
Tabii baklavayı da kesmeden olmaz, öyle değil mi usta?
e, tabii ki şöyle normal, evet şöyle normal evde kestiğimiz gibi ev baklavamızı hemen şöyle bir keselim.
Güzel bir şekilde her tarafı eşit pişsin. Evet. Sonra şerbetini verdikten sonra her tarafına yes-, e, güzel bir şekilde dağılsın diye.
Gez, evet.
Bu arada elma elma, güzel elma, tabii kıtır kıtır olsun.
Kıtır kıtır olsun diye, değil mi?
Ee, ne yaptık?
Evet.
Sizlere elmalı baklava yaptık. Elmayı baklavada kullanın. Ondan sonra zaten biliyorsunuz, anlatmaya gerek var mı bilmiyorum ama bir daha hatırlatalım isterseniz. Günde en az bir tane elma yememiz gerektiğini efendim uzmanlar bile söylüyor. Cilt güzelliği açısından, bağışıklık sistemimizin kuvvetlenmesi açısından bağırsaklarımızı çalıştırsın diye elma tüketeceğiz. En az günde bir tane. Ve elmayı sadece tabii ki yemeklerde değil, evimizde de kullanabiliyoruz. Evimizdeki yaptığımız işlerde nerelerde kullanabiliriz? Mesela diyoruz ki böyle, e, fırında tavuk yaptınız, çıtır çıtır oldu. Bazen fırında tavuk yaptığımız zaman kuruyor. Kurumasın diye tavuğumuzu pişirirken şöyle elmayı ortadan ikiye ayırın, yanına koyun, fırına gönderin. Tavuk etiniz daha yumuşak pişecek. Ondan sonra yeşil domateslerin kızarması için ne yapacağız? Bir kese kağıdına dolduruyoruz. İçerisine iki tane böyle güzel kırmızı elma koyacağız. Onları iki üç gün beklettikten sonra yeşil domateslerimizin de kıpkırmızı olduğunu, kızardığını göreceksiniz.
Evet.
Ee, ve şunu da söyleyebiliriz elma ile ilgili ayrıca. Biliyorsunuz yemekleri tuzlu yapıyoruz bazen, çorbaları tuzlu yapıyoruz. Her zaman diyoruz ki patates burada kurtarıcımız ama evde patates kalmadı, ne yapacağız? Hemen bir tane elmayı alacağız. Tuzlu olan yemeğin içerisine veya çorbanın içerisine güzel böyle dörde veya beşe ayırın. Dilimleyip koyduktan sonra yemeğimizin tuzunu Elmamız çekecek. Bu kadar sağlıklı, bu kadar da böyle kullanışlı harika bir meyve elmamız. Şimdi de baklavamızda kullandık.
Evet. Şimdi sevgili izleyicilerimiz baklavamız görüyorsunuz hemen ne yaptık? Güzelce bir şekilde tepsimize dizdik. Ondan sonra dilimler halinde hemen böldükten sonra şu anda baklavamız hazır. Önce güzelce bir şekilde yufkalarımızı seriyoruz. Altını yağlıyoruz. Ondan sonra yufkalarımızı ortaya gelene kadar serdikten sonra ara sıra siz yağınızı da kullanın. Hemen güzelce bir şekilde birbirine yapışsın diye. Ortasına da ne yapıyoruz? üç adet elmamızı rendeliyoruz. Elmalarımızı koyuyoruz. Onun içine sadece toz şeker ve biraz da tarçınımızı ilave ediyoruz. Hemen toz şeker tarçınımızı ilave ettikten sonra ondan sonra üzerini tekrardan ne yapıyoruz? Yufkalarımıza güzel bir şekilde kapatıyoruz. Hemen kapattıktan sonra bu sefer ne yapıyoruz? Eritmiş olduğumuz yağımızı şöyle üzerine hafiften gezdiriyoruz. Görüyorsunuz şöyle yavaş yavaş. Siz buna tereyağı da kullanabilirsiniz veyahut da tereyağı yoksa kesinlikle sıkıntı yapmanıza gerek yok. Margarin de kullanabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Şu anda baklavamız hazırlandı ve güzelce bir şekilde görüyorsunuz tepsimizde. Hazırlandıktan sonra bunu yüz yetmiş derece yarım saat fırına göndereceğiz. Fırında iyice bir piştikten sonra nar gibi kızardıktan sonra hemen fırında alacağız. Ondan sonra hazırlamış olduğumuz şerbetimizi üzerine dökeceğiz.
Evet, baklavamız sıcak, şerbetimiz soğuk.
Şöyle şerbetimizi gösterelim. Tabii ki birisi sıcak birisi soğuk olması gerekiyor.
Evet.
Yavaş yavaş zamanımızı da tükettik. Değil mi Ayşegül Hanım?
Evet, evet, evet. Çok az bir zamanımız kaldı.
Evet.
Baklavamızın şerbetini vereceğiz. Gözlemelerimizi robottan alacağız. Ondan sonra sevgili izleyenlerimize güzel bir veda edeceğiz. Ama tabii ki ne diyoruz? İnşallah bu son vedamız değil. Tabii ki yine yarın da, pazar günü de her gün sizlerle beraberiz. Kesinlikle beraber olmaya da Allah'tan bir mani çıkmazsa devam edeceğiz diyoruz. Evet, iki tane gözlememiz var. Şu an robotumuzda güzel bir şekilde pişsin.
Evet.
Onları da alacağız. Orada usta katmerimiz zannedersem hazır. İstersen onu da nasıl yaptığımızı anlatalım izleyenlerimize. Neler yaptık? Ee, katmer, şerbet.
Katmerimiz derken?
İkisini de.
Evet, evet şerbetimiz.
Evet, şerbet.
Ha. Ee, yok ben gözlemeyi zannettim de. Şimdi sevgili izleyicilerim şöyle şerbetimizi.
Yok yok yok. Şimdi bizim oralarda usta e, biliyorsun herkesin, her yörenin farklı bir lehçesi, dili var. E, şerbete katmer de diyoruz biz.
Evet. Katmer tamam. Şöyle yufkamızı.
Ondan dolayı bazen söyleyince sen de haklısın, karışıklık olabiliyor.
Evet. Şöyle baklavamızı alalım. Ondan sonra şerbetimizi anlatalım ve e, Meryem Hanım için alüminyum folyoyu anlatacaktık.
Tamam.
Onu unutmadık.
Evet, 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 tabii, tabii, tabii.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz görüyorsunuz baklavamız güzelce bir şekilde pişti. Ve piştikten sonra ne yaptık? Şöyle aldık yanımıza.
Oo.
Şöyle hemen hazırladıktan sonra görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz şöyle şerbetimizi nasıl yapmıştık onu tekrardan anlatalım. Şerbetimizi üç su bardağı kadar sadece su, üç su bardağı da toz şeker.
Önce ne yaptık? Hemen toz şekerimizi hafiften tenceremize koyduk. Onu güzelce bir şekilde hafiften şöyle sevgili izleyicilerimiz renk verdikten sonra ne yapıyoruz? Ondan sonra güzelce bir şekilde e, sıcak suyumuzu veyahut da ılık suyumuzu üzerine ilave ediyoruz. Suyumuzu da üzerine ilave ettikten sonra onu güzelce bir şekilde karıştırıyoruz. Ve karıştırdıktan sonra isterseniz bir dilim limon da atabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. İsterseniz limon suyu da az bir şey limon suyu da üzerine kullanabilirsiniz. Ve ondan sonra şerbetimizi soğutmaya bırakıyoruz. Ve ondan sonra fırında çıkan baklavamız zaten sıcak oluyor. Şerbetimiz de soğuk. Ve ondan sonra görüyorsunuz şöyle baklavamızın üzerine hemen bolca şerbetimizi de döküyoruz. Ve pratik baklavamız, elmalı baklavamız hazırlandı. İnşallah aynısını siz de yapıp ve afiyetle yersiniz diyorum sevgili izleyicilerimiz.
Evet, çok güzel usta, ellerine sağlık.
Teşekkür ettim ablam.
Aynısını herkes yapacak, yiyecek. Biz de burada yiyeceğiz tabii ki. Yaparım diye.
Ha, evet. Bu da Fehmi Hanım için olsun. Şöyle inşallah bizi izlemiştir.
Evet, harika oldu ya.
Ee, ve gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler baklavamızı hazırladık.
Çok güzel.
Ondan sonra e, kuzu etli söğürtme yemeğimizi hazırladık. Ondan sonra Ayşegül ablamın ellerine sağlık diliyorum diyorum ve gördüğünüz gibi gözlemelerimizi de hazırladı bize ve tavuklarımıza, ızgaramıza pişirdi.
Evet. Biri, birini yaktı, birini yaktı.
Olur olur. Onda kesinlikle bir şey olmaz.
Birini feda etti.
Sizlerle beraber yine güzel bir günün sonuna geldik. Aslında bitmesini istemediniz ama yarın yine buradayız biliyorsunuz. Sürekli karşınızdayız.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.